İki uçlu baston paradoksu. İlke Çeperli. homoibritus at gmail nokta com. Sayı otuz bir, Eylül iki bin on altı. Seslendiren Engin Yılmaz. Yazıma başlarken geçtiğimiz ay yakılarak öldürülen trans kadın Hande Kader'e ve Hacettepe Üniversitesi yurdundan atılışıyla zengin bir ajitasyon rezervi haline gelen Merve'yi anmayı bir borç sayarım. Şimdi bastonun çatırt dediği yere geldik. Peki bu iki kişi aslında aynı kişi olsaydı, yani kör bir transseksüel sana yardım edeceğim diyen biri tarafından tenha bir yere götürülüp bıçaklansaydı ya da okulduğu okulun yurdundan atılsaydı ne olurdu? Ben bu sorunun cevabını biliyor gibiyim. Çünkü görme engelli bir trans erkeğim. Bir trans erkek arkadaşımla şöyle bir diyalog geçti aramızda. Korkmuyor musun dedi. Neden ki dedim. Görmediğin için transfobikler için açık bir hedefsin. Hiç sanmıyorum. Körlerin dokunulmazlığı kalkana kadar ben ecelimle ölmüş olurum dedim. Güldük. Gerçekten de bir engelli L G B T birey fiziksel saldırının hedefi olamaz. Çünkü bir sapkına zarar vermenin sağlayacağı ahlaki tatmin, engelli birine zarar vermenin kaçınılmaz sonucu olan toplumsal linci gölgeleyemez. Hiçbir sosyal yatırımcı bu riski göze almaz. En fazla koluna girmek bahanesiyle kolunu morartabilir ya da yolu yanlış tarif ederek ya bir yerlere çarptırır ki bunu kasıtlı olmayarak zaten yapıyorlar. Anneme trans olduğumu söylediğimde o beğenmediğin yardım çabalarını bile bulamayacaksın. İnsanlar iğrenerek bakacaklar sana demişti. Acaba sevgi ve nefret, öfke ve merhamet, sütlaç ve pipet aynı anda bulunabilir mi? Sanmıyorum. Bu durum bizi başlıkta da bahsettiğim iki uçlu baston paradoksuna götürür. Bastonun karşılıklı iki ucu var. Ya bir körün bastonu olacak ya da bir travestinin başına inecek sopa. Köy halkı sopayı mı kırar, uçlardan birini mi atar dersiniz? Arada kalmayı bir dönmeye sor demiş ünlü düşünür İbretus. Yıllarca kendi ayakları üzerinde işeyememek nedir bilir misiniz? Hiç ciddiye alınmadım. Sakalım yoktu ki lafım dinlensin. Görmeyen gözlerime rağmen sevdiğim kız bana abi bile değil bacım derken yaşadığım ego büzüşüklüğünü tahmin, tahlil ve tamir edebilir misiniz aziz ve kıymetli okurlar? Evet, gelelim bastonun ucunda bekleşenlere. Söz sizlere ibretlikler. Nasılsınız? Gizli bir ajanı deşifre etmenin mutluluğu mu var yüzünüzde? Peşin söyleyeyim, Homo ibretus'taki homo sizin sandığınız homo değil. Eğer içinizde yazdıklarıma güldüğü için kendini kandırılmış hissedenler varsa aferin, hissetmeye aynen devam.
Ekran okuyucunuzun gazozuna ilaç kattım. Hatta bu yazıyı da İbetus yazmadı. Biz gizli edepsizlerin varlığını el aleme zikredenler encümenine G V Z bağlı Pipeliaksis isimli oluşum olarak yazdık. Bu herifin yazılarına fırlatacağınız her bir haha özel bir beyin fonksiyonunuzla yüz kaslarınızın kasılmasına ve dişlerinizin diğer insanlar tarafından görülmesine neden olacaktır. L G B T temalı komplo teoremi de oluşturduğuma göre konuyu şimdilik kapatabilirim.